Aşağıdaki kısımlardan hangisi dişi üreme sisteminde bulunmaz? Dişi üreme sisteminde yumurtalıklarda yumurta üretilir. Fallopi tüpüyle bu yumurta rahime kadar götürülür. Döllenme gerçekleşirse de zaten embriyonun bakımı ve büyümesi rahimde gerçekleşir. Vajina dışarıya açılan bölgedir. O zaman epididymis dişi üreme sisteminde yoktur. Neden? Erkek üreme sisteminde spermlerin olgunlaştığı bölgedir epididymis. Bu durumda cevabımız C seçeneğidir. Dişi üreme sistemi yukarıda verilenlerden hangilerini gerçekleştirir? Dişi üreme sisteminde yumurta üretimi olur mayoz bölünmeyle. Eşey hormonları olan östrojen ve progesteron hormonları üretilir. Embriyo doğuma kadar burada gelişir. O zaman cevabımız E 1, 2, 3 seçeneği oldu. Aşağıda insanda dişi üreme sisteminin kısımları gösterilmiştir. Buna göre diyor. Şimdi buradaki Z yumurtalık. Y fallopi tüpü. T rahim ya da uterus ya da döl yatağı, hepsi aynı anlama geliyor. X serviks, P ise vajinadır. Peki yumurtanın döllendiği kısım neresidir arkadaşlar? Y ile gösterilen fallopi tüpüdür. Cevabımız bu durumda B seçeneğidir. Dişi üreme sistemine ait kısımlar için folikül hücreleri hormon salgılar. Doğru. Hangi hormonu salgılar? Östrojen hormonu salgılar ve böylelikle de feedback yaparlar. Olgunlaşan ikincil oosit yumurtalıktan, yani üretildiği yerden fallopi tüpüne geçer folikül kesesi çatladığında. Bu olaya ne isim veriliyor? Ovülasyon adı veriliyor. LH hormonunun etkisiyle gerçekleşiyor. Peki rahim yani uterus iç duvarlarına verilen isim neydi? Endometriyumdu. Embriyo buraya tutunarak gelişimini sağlıyordu. O zaman cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Dişi üreme sisteminde gerçekleşen oogenez süreci ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Oogenez yumurta üretimi. Bazı hormonlar tarafından kontrol edilir. Örneğin FSH. Doğru. Ergenlik dönemine kadar yumurtalıkta yumurtalar profaz 1 evresinde bekler. Embriyonik dönemde başlayan mayoz bölünme, çocukluk döneminde ergenliğe kadar mayoz 1, profaz 1 evresinde bekler. Doğru. Ve profaz 1'den sonra ergenlikle beraber devam eden mayoz bölünmede mayoz 1 sonucunda oluşan birincil kutup hücresi bir süre sonra eriyip kaybolur. İkinci kutup hücresi yumurtaya göre daha fazla sitoplazma içerir, yanlış. Aksine çok daha az sitoplazma içerir, çok daha küçüktür.
Eğer mayoz 2 gerçekleşmesi için, tamamlanabilmesi için döllenmenin gerçekleşmesi gerekir. Doğru. Yani döllenme gerçekleşmezse atılan hücre ikincil oosittir. Ancak döllenme gerçekleşirse mayoz 2 tamamlanır arkadaşlar. Cevap yanlış sorulduğu için bunların hepsi doğruydu. Cevabımız D seçeneğinde yanlış olarak verilmiş oldu. Aşağıda kadında menstrual döngüye bağlı bazı hormonlar verilmiş. Bakın başlangıçta ilk günlerde fazla olup sonra sadece 14. gün bir pik yapan FSH. Ama sürekli az olup birden büyük bir pik yapan, ovülasyonu sağlayan LH hormonuydu, hatırlayalım. O zaman iki hormon da hipofiz bezinden salgılanır. Doğru. X yumurtalıktaki folikülün büyümesini sağlar. Folikül uyarıcı hormondur. Doğru. Y yumurtanın fallopi tüpünden yani yumurtalıktan yumurta kanalına geçmesini sağlar. Ovülasyonu sağlar. Doğru. O zaman cevabımız da E seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Korpus luteum için. Korpus luteum neydi bir hatırlayalım. Dişi üreme sisteminde biraz büyük çizdim. Şöyle. Şurası da uterus olsun. İlk 14 gün, yaklaşık 14 gün bir folikül kesesinde folikül gelişiyor. İçinde yumurta mayoz bölünmeleri gerçekleştiriyor ve o yaklaşık 14. günde folikül kesesi çatlayarak yumurtayı ovülasyonla yumurta kanalına, fallopi tüpüne atıyor. Sonra yağ depolayarak, hatta sarı sarı gözükerek korpus luteumu oluşturuyor. O zaman korpus luteum bol miktarda progesteron, az miktarda östrojen üretir. Yani östrojen ve progesteron hormonlarını üretir. Doğru. HCG hormonu, yani döllenme gerçekleşirse, hamilelik hormonu üretilirse korpus luteumun devamlılığını sağlar. Yaklaşık hamilelik boyunca ilk 2-3 ay korpus luteum bozulmadan kalır. Ama döllenme gerçekleşmezse 10 gün içinde bozulur. Östrojen ve progesteron hormonlarının seviyesi de düşer. O zaman cevabımız E 1-2-3 seçeneği oldu. Döllenme olmazsa dişi üreme sistemi menstruasyonla doku parçalarını, döllenmemiş yumurtayı, mukusu ve bir miktar kanı dışarıya atar. O zaman cevabımız E 1-2-3 seçeneği olur. Dişi üreme sistemindeki hormonal kontrolle ilgili olarak hipofiz hipotalamusu uyarır, yanlış. Hipotalamus hipofizi uyarır. FSH ve LH hormonu salgılanmasını sağlar. Östrojen salgısının fazla olması FSH salgısını azaltabilir. Yaklaşık 14. gün, menstruasyon evresinin 14. günlerinde bu durum var. Östrojen fazla olduğu için FSH azalıyor. Peki korpus luteum'dan salgılanan inhibin hipofiz üzerine baskı yapabilir mi? Evet, negatif feedback etkisi gösterebilir. O zaman cevabımız 2-3 D seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. İnhibini sakın sadece erkekler diye düşünmeyin. İnhibin hormonu kadınlarda da korpus luteum'dan üretilebilen bir hormondur arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Cevabımız D seçeneği oldu.